Aşk dalımda açan bir tek gülümsün. Hem kışım hem yazım, her mevsimimsin. Aşk dalında açan bir tek gülümsün. Hem kışım hem yazım, her mevsimimsin. Sensizlik yazma sen şu gönlüme, seviyor, özlüyor seni şu gönlüm. Sensizliği yazma sen şu gönlüme, seviyor, özlüyor seni şu gönlüm. Hadi gel sevgilim, sarıl sen bana, aşk şarkıları söyle sen bana. Kıskandıralım Mecnun Leyla'yı. Sevmek bu desinler, desin görsünler. Kıskandıralım Mecnun Leyla'yı. Sevmek bu desinler, desin görsünler. Ben yaşamam inan sen olmayınca, dertler keder benim, benim oldukça. Ben yaşamam inan sen olmadıkça, dertler keder benim, benim oldukça. Senle güzel dünyam hep sen oldukça. Aşk dalımda açan bir tek gülümsün. Senle güzel dünyam hep sen oldukça. Aşk dalımda açan bir tek gülümsün. Hadi gel sevgilim, sarıl sen bana, aşk şarkıları söyle sen bana. Kıskandıralım Mecnun Leyla'yı. Sevmek bu desinler, desin görsünler. Kıskandıralım Mecnun Leyla'yı. Sevmek bu desinler, desin görsünler. Sevmek bu desinler, desin görsünler.